Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Yeşilköy Çiroz'dayız. Recep ustamızı ziyaret ettik. Kendisiyle hasbihal ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz e, abimle uzun yıllardır kıyı balıkçılığı yapıyoruz. Göllerde, tekneden, denizde. Şimdi e, takım bilgileri şöyle arkadaşlar. Biz kıyı yollu yani ufak gramajlı kurşun atımlarında hassas kamışlar kullanıyoruz. seksen yüz elli atarlı gibi. Biz e, kıyıda ip tercih etmiyoruz. Misina kullanıyoruz. Çünkü misinanın aksiyonları çok yüksek. Şu an Yeşilköy Çiroz arkadaşlar burası. Abimiz e, çekiyor, bakalım biz de görelim. Balık var dedi ama nasıl geliyor? E, balık biraz nazlı arkadaşlar. Evet. Allah bereket versin. Dörtlü, beşli bir şekilde geliyor. Şimdi e, geçen haftaki işte abimin yani bir hafta on gün önce çok iri sardalyalar geliyordu. Şimdi tabii onlar kayboldu. Daha doğrusu istavrit biraz çekildi sanki. Şimdi şöyle sorunlar var arkadaşlar. Şimdi çoğu arkadaşlarımız soruyor işte takımlarımız ne olsun, kamışımız ne olsun gibilerden. Şimdi bu kıyı avcılığı, biz kıyı avcılığı diyoruz. Yani ufak gramaj atışlarda. Biz genelde işte bahsettiğim gibi üç doksan kullanıyoruz. Hassas kamışlar kullanıyoruz. İşte otuz gram, otuz beş gram kurşun atışları yapıyoruz. Bakalım kısmet, arayacağız inşallah. Bekleyeceğiz biraz daha. E, abim diyor işte biraz daha geç saate yapıyor. Güneşte batımına yakınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah görüşmek üzere yine. Şöyle ben abimi de çekeyim bir atışını yaparken. Kendisi kamışı çok güzel kullanıyor. Evet. Sesi duydunuz. Abi rastgele. Recep abim. Kendisi ünlü çaparicilerdendir. Simetri e, çalışıyor Çapari'de. Gerçekten çok güzel işler yapıyor Recep abim. Bu arada ben e, biraz daha hafiften videoyu uzatayım. Şu aksiyonlarını göstereyim. Kıyı yollu. Bu aksiyonlar önemli arkadaşlar kamışlarda. Kusura bakmayın, güneş biraz ters aldık açıyı ama mecburen şekil böyle uyduğu için. Abi vuruş var mı? Tamam. Tabii balık biraz nazlı şu an. Tabii bu ee, karın doyurmaktan ziyade Allah bereket versin. Yine bir iki tavalık balık var ama buradaki olay farklı tabii arkadaşlar. Ava çıkan arkadaşlar bunu bilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.